Herkese merhaba arkadaşlar. Lezzet-i Alá kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Bugüne özel sizlerle harika bir lezzet yapacağız arkadaşlar. Vişneli cheesecake yapacağız. Tarifime geçmeden önce buradan bütün birbirini seven herkese selamlarımı gönderiyorum. Herkesin Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Şimdi ilk önce cheesecake'imizin alt tabanını yapacağız arkadaşlar. iki paket Burçak e, tam buğday unlu bisküvi kullanıyorum. Rondomuza iki paket bisküvimizi döküyoruz. İçine biraz fındık ekliyorum. Ve iyice rondodan geçiriyoruz arkadaşlar. Kaşık yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Şimdi pişirme kabımı alıyorum arkadaşlar. Etrafını yağlayacağız ve yağlı kağıt kaplayacağız. Ondan sonra alt tabanını sereceğim.
Premium Beat dot com.
Evet arkadaşlar, güzelce yağlı kağıdımızı etrafına serdik. Şimdi bisküvilerimizi pişirme kabımıza alıyoruz.
Bir bardak yardımıyla iyice eziyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün e, bisküvilerimizi tepsinin içine koyduk. İyice bardakla ezdik. Şimdi üstünün iç harcını dökmeden önce kek kalıbımızı iyice streçle saracağız arkadaşlar. Arkadaşlar iç harcı için altı yüz gram labne peynir, üç yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, bir su bardağı şeker, dört yüz gram krema koyuyoruz ve iyice çırpıyoruz. İç harcını iyice çırptım. Şimdi iç harcını dökmeden önce tepsime su ekliyorum arkadaşlar. Şöyle su ekliyoruz. Çok fazla kımıldatmayacağız iç harcını döktükten sonra. Şimdi harcımı eklemeye başlıyorum. Evet, iç harcını da ekledik. Şimdi bir saat boyunca yüz altmış derecelik fırında pişecek arkadaşlar. Hadi fırınımıza verelim. Şimdi arkadaşlar cheesecake'imiz fırında pişerken vişne sosumuzu hazırlayacağız. Burada dört yüz gram vişne var. İçine bir su bardağı şeker ekliyorum. Bir su bardağı su ekliyorum.
Şimdi içine yarım su bardağında erittiğim iki yemek kaşığı nişastayı yavaş yavaş ekleyeceğim. Karıştırarak pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, vişne sosumuz hazır. Çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi cheesecake'imizin pişmesini bekleyeceğiz. Bunu da soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, cheesecake'imiz çok güzel bir şekilde pişti. Bir saat fırında pişirdikten sonra soğuyana kadar fırında beklettim. Ondan sonra çıkartıyoruz. Sonra vişne sosumuzu döküyoruz arkadaşlar. Vişne sosumuzu da döktük arkadaşlar. Şimdi dolapta bir gece sabaha kadar bekleteceğiz. İyice donana kadar bekletiyoruz. Arkadaşlar bir gece boyunca cheesecake'imizi buzdolabında beklettik. Ve şimdi çıkartıyorum cheesecake'imizi. Kalıbından ayırıyoruz. Şöyle kağıtlarını da alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar cheesecake'imiz hazır. Tam kıvamında ölçüsü. Mutlaka deneyin. Üstünü isterseniz limonlu yapabilirsiniz, çilekli yapabilirsiniz, e, karamelli yapabilirsiniz, çikolatalı yapabilirsiniz. Damak zevkinize göre her çeşitte yapabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar.